Değerli hemşehrilerim, hepinizin bildiği gibi birkaç gündür ekmekle ilgili, ekmek fiyatları ile ilgili bir çalışmamız vardı. dokuzuncu ayın yirmisi tarihinde, bir diğeri de dokuzuncu ayın onu iki bin yirmi dört tarihlerinde belediyemize ulaşan iki ayrı ekmekle ilgili yazışmalarımız oldu. Her ikisinde de Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği yeni ekmek tarifesini iki yüz gram somun ekmekte dokuz T L olarak açıkladı. Fiyat açıklanınca ben e, Esnaf Odası Başkanımız Sayın Yaşar Polat'la iletişime geçtim. Kendisine Tomarza'nın dar gelirli insanlardan oluştuğunu, dokuz T L'ye ekmeğin çok pahalı olduğunu, sekiz T L'nin üzerinde satılması halinde gereken tedbirleri alacağımı on beş gün önceden söyledim. Esnaf Odası Başkanımız fırıncılarla yaptığı görüşmelerden bir sonuç alınamadı. Fırıncılar tarife dokuz T L ve dokuz T L'den ekmeği satacağını beyan ettiler. Onun üzerine biz de e, dün tarihi itibariyle e, ekmek tedarikini gerçekleştirdik. Eski fiyat olan yedi buçuk T L'den ekmek satmaya başladık. Tabii bunun üzerine fırıncı esnafımız, nihayet onlar da Tomarza'mızın insanı, Tomarza'mızın çocuklarıydı. Onlar da incinsin istemedik. Hatta yaptığım konuşmada da bizim amacımızın fırıncılarla rekabet etmek olmadığını, ancak piyasada da bir denge unsuru olduğumuzu da hatırlatmak adına böyle bir yola girmiştik. Bugün de yine bir araya geldik fırıncı arkadaşlarla. on beş gün önceki teklifimi yeniledim. Evet, liste her ne kadar, iki yüz gram ekmek her ne kadar dokuz T L ise de liste, ben buna razı olmadığımı, Tomarza'nın dar gelirli ailelerinin ekmeğe ulaşmasında, gıdaya, ki gıdanın en önemli maddesi bizim burada biliyorsunuz ekmek, ulaşmasında zorluk yaşanabileceğini fiyatlardan dolayı ve bunu önceki teklifim sekiz T L yapmaları halinde ben de o yedi buçuk T L olan e, sattığımız ekmeği sekiz T L'ye getireceğimi, ortak bir mütabakat sağlayacağımızı, bu şekilde hem listeden ekmek başı bir T L indirim yapılmış olacağını, vatandaşımızın mutlu olacağını, e, maliyet hesaplarına baktığımızda da fırıncımızın da buradan e, karlı çıkacağını düşündüğümü söyledim. İlçe kaymakamlığımızda Kaymakam Ali Bey, Ali Buzkaya Bey'in e, başkanlığında yaptığımız toplantıda da e, bir sonuç aldık. Evet, bundan sonra önümüzdeki bu sene içerisinde, önümüzdeki yıla kadar Tomarza'da ekmek, iki yüz gram somun ekmek sekiz T L'ye satılacak. Biz de daha önce on beş gün önceki teklifimizin hayata geçmesinden dolayı, kabul görmesinden dolayı da yedi buçuk T L'ye sattığımız ekmeği artık yedi buçuk T L'ye satmayacağız. Evet, ekonomik şartlar belli. Fırıncı esnafımızın da girdileri yüksek ancak alım gücünde zorlanan Tomarzalı hemşehrilerimizi de hiçbir bir fiyat altında ezdirmeme kararındayız. E, bu konuda fırıncı esnafımız da gayet e, olumlu yaklaştı meseleye. Ortak bir mütabakatla ekmeği e, bu sene bitene kadar sekiz T L'den satmaya devam edecekler. Merkez ve merkezdeki tüm satış noktalarında fiyatlar bu şekilde belirlendi. Karar hayırlı uğurlu olsun. Burada e, emeği geçen ilçe kaymakamımız Ali Buzkaya Bey'e, Esnaf Odası Başkanımız Yaşar Polat Bey'e ve fırıncı esnafımıza çok teşekkür ediyorum. E, bundan sonra da yine e, Tomarza'mızı, Tomarzalımızı elbette e, her türlü e, fiyat konusunda da diğer konularda da savunmaya devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. Yeni tarife hayırlı uğurlu olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.